Nasıl başlayacaktık videoya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Volkan'la Fortnite oynuyoruz. Neden video gelmiyor sorusunu cevaplayacağım bu videoda.
Tabii ki Volkan yani kimin olacak?
Yani neden video gelmiyor sorusuna şöyle bir cevap. Çünkü ben hem Nimo T V'ye yayın açıyorum, e, Nono Live'a yayın açıyorum, Twitch'e yayın açıyorum. YouTube'a sıra gelmiyor yani. YouTube'da da yayın açıyorum ama şu an mesela Twitch'te yayındayken video çekiyorum.
Emek var. <laughs>
Yani yayının arasında.
Abone olun, emek var, emek.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar sadece YouTube olmayacak işte yani. Her yerden. Nimo T V'den, Nono Live'dan ben on kuruş kazanıyorum. Neyin kafası? Abone olun arkadaşlar yani. Emek.
Sonra gittikçe elli kuruş, bir lira.
Aynen öyle öyle arkadaşlar, on bine kadar <laughs> hedef. Bir de az Fortnite giriyorum çünkü ee, Mobizen'den normalde mobil videoları çekiyorum. Ve Mobizen bazen çok sıkıntı yapıyor. Nuz çekiyorum mesela. Nuz çekemiyorum yani. Video yapıyorum, beş on dakika geçiyor. Mobizen kayıt durdurma yeri yok. Video başlatmadınız diyor. Diyorum ya, sabır diyorum yani. Bu yüzden çekemiyorum. Brawl Stars'ta da bazen yapıyor. Bu yüzden Fortnite Fortnite'da da yani PlayStation video çekme yerinde de şöyle bir sıkıntı var. Uzun video çekince yarısı oluyor.
Adam atladı mı arkadaş?
Bu yüzden uzun çekemiyorum. Öyle. Sadece bir maç atıyorum. Mobizen'de yoksa sınır yok. O güzel ama mesela ben Mobizen'den de yayın açıyorum. Mobilden yayınlar Mobizen'den oluyor. Mobizen Live diye bir uygulama var. Söyleyeyim buradan, reklam da yapıyoruz. Hatta açıklamaya Mobizen Live koyacağım. İndirirsiniz.
Tabii koyabilirsin.
Çünkü bazı arkadaşlarım sen nasıl e, yayın yapıyorsun diyor. Tabii PlayStation'dan ayrı.
<laughs> Adamın yalana bak.
<laughs> PlayStation'dan Brawl Stars oynamayı düşünmüyorsanız ayrı. Hepsi de Brawl Stars fanı. <laughs> Geçtiğim eyvah yani. Neyse.
Adam atladı mı?
Aşağıda koyacağım yani. Bilmiyorum, gel görmedim ben.
Bir de pump çıksa var ya, üü.
Bende yeşil bir pump var. Adam var.
Ya
Sola pump'ı var.
net öldü.
Benim de var ama.
Adım gibi eminim. Net öldüm bak. Net.
Haberlere bakar mısın?
<laughs> Yok canım ya. Ben alır dedim. Müthiş flashback oyunculuğum.
Adam bottu. <laughs> Ama iyi yani. Adama kadar kısmayalım.
Pump, pump'ı varsa pump. Allah beni.
Var var gri.
Adam sıktı.
Nerede?
Maga be. Bota bak bota.
Oğlum bunlar bottu olan. Bot olanla bottu. Öleceksin lan.
Şunu alayım. Hemen hemen bunu alayım. Tamam. Benim loot'um iyi.
Benim değil.
Hadi be. kırk beş.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım. Gücendim. Neyse. Adam var. Oğlum efsane ses kasmıyor muyum? Arkadaşlar çaktırmayın, ses yörüngeleri açık. Bu yüzden görüyorum hepsini. Aa, ev yanıyor. Aa, Faik ev yanıyor.
Kim yaktı acaba?
Faik kaç evden.
Kim yaktı acaba?
La ev yanıyor la ev. Kaç kaç.
Kim yaktı? Kim yaktı acaba?
Dur lan. Kreatifte şöyle bir şey yapacağım. Yanmış evde hayatta kalma. Dırın.
Bari marul mu ne bu? Bunlardan toplayayım. X P, beleş X P.
Harbi lan. Bu maçtan sonra bir tane daha video geliyor. O da bu özür videosu. Diğeri de eğlence. Nasıl bir eğlence? Kreatifte bir tane ev koyacağız. Yani prodüksiyon kolay. <laughs> Kolay hazırlanıyor. Bir tane ev koyacağız.
O evi nasıl yak?
O evin içinde yakacağız işte. Yakacağız, öyle gireceğiz. O evin içinde hayatta kalacağız.
Nasıl yakacağız işte?
Ve canla ilgili hiçbir şey olmayacak bizde.
Nasıl yakacağız peki? Onu soruyorum.
Yani nasıl yakacağız? Fişek tabancasıyla.
O var mı ki?
Vardır oğlum. Heveslenmişsin. Kreatife ev yakma gelsin. Kreatife ev yakma gelmiş, gelmezse Epic Games'i şu cücelerin üstüne oturturum. Buna, buna Fortnite oturturum, buna Epic Games'e.
<laughs> Şimdi ban yiyor birazdan. Gel Atalay.
Ban yedim sandın değil mi? <laughs>
Marulcuk.
Helikopter sesleri duyuyorum.
Bunlar şey.
Psikolojim bozuluyor.
Mat kat mat mat. Üç tane iki tane verse de mattır yani.
<laughs> Onlar mat değil. Onlar dolandırıcılık. Adam adam adam. Balık tutuyor.
Bekle direkt sıkma.
otuz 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 white diyor, white diyor.
İyi ki direkt sıkma.
White dediği için mi iki direkt ya?
Olsun no shield. No shield adam.
Adam zaten no shot'tı.
Şuna.
Oha avuk.
Hayır mini basmıştı.
O zaman onu bilmiyorum.
Bro.
Tamam ben dudum iyi. <laughs> Avuk. Helikopter burada.
Helikopter. Çık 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 çık. Allah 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 Allah.
Avuk da çok güzel ya. Avuk'la tam helikopter kesmelikti annenin.
Abi sana sürekli avuk çıkıyor, bu ne?
Bir sniper yemişim.
Yedin mi?
Yedim.
Kapan kapan.
Ciddi oynayacağım ya. Adam.
Yuh.
İndiniz mi lan puşlar? Oh! Abi bu adam niye bana ikide bir sniper atıyor?
Topuk ben topukluyorum Atalay, sana görüşürüz. Ben topukluyorum.
Hadi görüşürüz, ben de gidiyorum. Eşeğe ama ben cennete gidiyorum. Eşhedü ella. <laughs>
Gel gel.
Adam rush attı lan. Öldüm bu arada ben. Çünkü benim canım çok az. What abi nasıl bir aim?
Adam beni görmüyor. O adam no shit. White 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 white. white. Erittim onu. Şimdi kime art kim kime artist yapıyor görürüz.
Benim canıma bak öyle konuş.
Bota bak.
Annem ama ama başlarım Fortnite'ına.
Adam erittim bir can.
Çıkıyorum ben ya, gidip roket gireceğim.
Abi anca orada alır mıyım sence Atalay?
Alamazsın. Bot açma şey masisti kendini pro sanıyor. Gerizekalı.
<laughs> Oğlum her yerde arkadan da yiyorum. Atalay grup daveti al özel, özelden.
Ya git ya be.
İki taraftan bana grup yapıyorlar.
Yok ilk, ilk önce kreatifte bir şeye bakacağım.
Yok.
Nasıl ev yakılır. Ondan sonra. Yakabiliyorsam map'i yapacağım.
Allah belanı. Kaç kişisiniz?
Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor.
Ya abi bana grup yaptı.
Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Botlar.